Evet, bugünün video konusu olaraktan polisin hani şimdi neyse ben video konumuzdan bahsedeyim. Bugün saat gece üç ve polisten kaçacağız Audi A altı ile. Neden Audi A altı diye soracaksınız. Takipçimizin biri istemişti. Ben de yapayım dedim. Şöyle şuradan kurtulak bir gidek. Oyun yani şey yaptım bu arada, iki dakika o kendimden sesi kısayım da. Şöyle bir şey diyeyim. Ee, konuşamıyorum. Oyunun araç, polis araçları artsın diye ben bir şey açmıştım da Sprinter ne alaka, neyse. Şöyle diyeyim. Konuşamıyorum. Ben konuşunca geri döneyim. Art, direksiyon gibi, telefonu direksiyon gibi ya ayarladığım için Allah kahretsin. Polis beni kovalıyor. Polis beni kovalıyor ama aracım gitmiyor. Ya oğlum gelecek şansı tüküreyim ya. Devam edelim, saat gece üç, İtalya'dayız. Dar olduğu için polislerden kaçması da zor olur. Ve telefonu ayarlaması da biraz... Aa, polis başladı. Kaç. Şöyle biraz yavaşlayarak. Hadi, şu an sahil yolundayız. Biraz sakin gitmem lazım. Allah kahretsin. Olamaz. Um, nasıl yapsak? Biraz dön. Şöyle yavaş. Şöyle git. Oo! Polis gelmesin ama. Kaç kaç kaç. Polis gelebilir belki. Şöyle direksiyonu çevireyim de gitmiyor. Gitmiyor. Bekleyelim, ben polis gel e, kaçınca haber ederim. Polisten bir şekilde kaçtık. Şöyle devam edelim. Biraz basit oldu bu kaçış. Çünkü adamı gördük, gittik, yaptık. Ee, oğlum yavaşın lan. Aa, bu. Polis var yanımızda. Geçelim böyle yanından. Kovalanmak istiyorum. Bu arada oyunun ekranı mı garip, ben mi şizofrenim ya? Adama da çaktım yanlışlıkla, polis geliyor. Kaç. Araç zar zor dönüyor zaten. Bu arada aracı bu sondaki şeyde değiştireceğim. Yani beş kere oynayalım. Kaç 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 kaç. Gaz vermiyor. Gaz vermiyor. Neden? Allah belanı. Kim bilir polisi geliyor mu? Peki de polisten kaçtık. Bu arada ben aracın E S C'sini konforu almak istiyorum. Biraz daha sakin gidelim diye. Şöyle bir dön. Döner misin? Dönersin, tamam. Önde bir polis var. Şöyle bir şey yapalım selektörümüzü. Oo, olamaz. Adamı selektör atarsak tabii kovalamaya başlar. Şöyle dön.
Vallahi bu dönüş bizi aşar. Cidden söylüyorum, bu dönüş bizi aşar. Şöyle biraz dönmeye çalışıyorum araçla. Olamaz, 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 olamaz. Girdik. Hayır.
Chicken.
Şu an polisin gelmemesi dileğiydi çünkü ışıklarımın hiçbiri çalışmıyor. Çalışmaz da zaten aracı ağaçları soktuk. Size şöyle söyleyeyim, araç değişikliğini e, yap kapattım. Böylece trafikte hep aynı araçları daha çok göreceğimiz için polisleri de daha çok aynı şekilde göreceğiz. O dönmüyor lan. Aracım dönmüyor. Ona bakarsak da şimdi biraz daha tehlikeli olacak bence. Burada ne oluyor lan? Şöyle polisin yanından geçelim de kovalasın bizi. Evet. Zaten bunu yapmak için oynuyoruz oyunu. Şöyle nereye geldiğim hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Şehirlerdeyiz galiba. Fastello'dayız. Onu anladım haritaya bakınca. Polis de yok. Güzel. İleriden gelebilir ama. Bir korkuyla oynuyorsun bu oyunu biraz gece üçte. Olamaz. Geri dön, geri dön, geri dön. Geri dön, geri dön. Hayır, hayır. Geri dön. Bas gaza. Polis gelecek ama. Dönmüyor. O teker ne oğlum? Gider misin? Araç kaldı. Polisin gelmemesi lazım. Kaçtık be. Evet, Alfa Romeo aldım. Neden diye soracaksınız. Alfa Romeo'nun ışıkları birazcık güçlü olacak. Ta ebemin oradaki şeyleri aydınlatıyor. Şöyle bir otobana çıkalım. Şöyle Sport Plus değil de E S C'yi kapayalım bence. Sonra polisin yanından bir sollama. Evet, istediğim oldu. Polis gelmiyor ama. Güzel. Sakince gideriz yolumuzdan. Frenleyelim biraz. Yani risk almış olmayalım ya şimdi. Ve konuşamadım. Çok garip tünele girmek bu arada. Bir anda çıkınca ışığın görünmüyor. O yüzden de korkunç oluyor biraz. Ama otobanda çok rahatça gidiyorum. Allah sonumuzu kötü yapmasın diyelim. Polisten kaçarken ee, Allah yavaşla. Sonra devam. Hafifçe alıyoruz. Polis var. Görüşürüz. Oh shit. Oh, korktum bu arada. Şöyle gaza vermiyorum. Frene de basıyorum biraz. Sonra devam. Gayet de rahatız bu arada. Hiç kimse sorgulamasın. Hayat güzel. Şöyle frenleyelim. Çünkü geldiğimiz yerle Allah kahretsin polis önünde. Kaçıyorum. Airport'un oraya gidelim bu arada. Şöyle frenleri tutarsak. Of, hayır, of, vurduk arkaya. Yo, tutamadım. Geliyor ama. Nerede?
Bilinmiyor. Polisin nerede olduğunu bilmiyoruz. Şöyle aracı konfor Allah kahretsin. Alırken ben görmedim. İnşallah gider. Işığımızın gücü azaldı. Çünkü ışığı kırdık herhalde, evet. Oğlum hadi lan gidersin kaçarız. Yaparsın ya. Hadi. Fren. Fren. Aa, hayır. Girdik. Bekliyoruz artık. Ben kaçtık bir şekilde. Buradan fren. Fren. Allah. Dön. Bu arada buradan yani telefondan şey yapınca ağır çekim almayı buldum. Ben mesela şöyle diyeyim, sekiz katı daha yavaş ayarı. Evet, bu güzel fikir oldu. Artık daha iyi olacak herhalde. Aracı o aynayı kırıyorduk. Ayna önemli bu arada.
But why?
Uf, giriyorduk bu arada adama. Şöyle gidelim. Hemen cicik. Şöyle biraz yavaşlayalsak. Mükemmel aslında bu araçta. Ya ben nereye girdim ha? Yolumu kapamayın bu arada, öyle diyeyim size. Yolumu kapamayın. Ben insan değil miyim? Bana niye ırkçılık yapıyorsunuz yani, öyle diyeyim. Aracı buradan Spor Plus aldım. Artık herhalde kimse beni durduramaz. Lan Allah belanı. Kurtulamayız. Hayır. Yakalanmayacağım. Yakalanmayacağım. Yapma. İleri vites. Aldı. O polis beni yakalayamaz bu arada. Hadi. Hadi. Hadi kurtulurum. Pes etmeyeceğim. Kaldı araçlar. Her yeri toza dumana buladım ama. Neden gitmiyorsun? Yok ya, yakaladı bu arada. Yok. Saldım da adamın aracına ne yaptığıma bakar mısınız? Adam öldü galiba yani bu kazaya ben adama çaktım. Ben ölmüştüm öyle diyeyim. Lan kurtulduk. Bas. Bas. Hadi. Bas. Ya bırak beni. Bırak beni. Abi ben niye insanlara takılıp duruyorum ya? Kaçarsam var ya mükemmel. İlerle. İlerle. Yapacaksın. Sen yaparsın. Neredeyim? Yeter. Polisten kaçtım. Ya yapıyoruz bu sporu. Polisten kaçtık. Polis bizi yakalayamaz. O beni yakalayamaz. O velet beni. Allah belanı. İleride de polis var. Şöyle bir frenle drift ataraktan. Alır mısın? Tamamdır. Ya polis mi yakalayacak oğlum beni? Kim yakalayacak? F B I gelsin.
Allah. Mon. Araç havaya uçtu.
Further ado.
Evet, polisleri değişmiş kararı aldım. Yani nasıl olacağını bilmiyoruz. Ama polislerde baktım Ferrari, yani çakma Ferrari geldi bakın. Görüyorsunuz, ondan kaçacağız diyeyim. Sıkıntı büyük olabilir. Ama bizim için sıkıntı her zaman küçüktür derler. Kim dedi oğlum o cümleyi? Oğlum ben neyim lan? Vallahi karşıdan polis gelmez inşallah. Gelmedi de. Biraz konfor almak istiyorum bu arada. Çok güç burada olmaz.
Hocam sus be.
Bir fikir belirtmiş Şenol Hoca.
Fren çalışmıyor, fren çalışmıyor, fren başmıyor. Hey, kaç. Lan kaç. Ulan polise vurulur mu salak? Lan ne yapıyorsun? Hayır abi. Ya, abi yanlış anladın ya vallahi. Ben normal sürüyorum. Ben normal sürüyorum.
Uğur Bey çorbanıza bok gibi dedi.
Abi bak ben yanlış anladım. Ben gitmeye çalış. Ya pes ediyorum ya. Polisten kaçtın dedi. Oğlum sen ne kadar salak bir insansın. Seni var ya atacağım. Atomlarına ayıracağım. Dur seni. Seni atomlarına ayıracağım da. Hak etmiyorsun. Simülasyon durdu lan.
We'd like to take a moment to announce.
Evet, Tofaş'a anan. Evet, Tofaş Şahin aldım. Şöyle bir sorun var. Aracın ışıkları yok. Ya ben ne kadar malım. Bilinmeyen yollarda gidiyoruz yani, öyle diyeyim. Polisten de nasıl kaçacaksak artık. Araç gaz veremiyor mu? Polisten kaçmaya başladık. Ya bu aracı hemen değişmek istiyorum. Polis yakala, Allah belanı. Girme. Abi ben bir şey yapmadım bu arada. Bak kaç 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 kaç. Ulan kaç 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 kaç. Hadi. Kaç lan kaç. Oğlum arkada bir şeyler oluyor bu arada. B M W gelmiş. Polise ne yapıyorlar? Siz ne yapıyorsunuz ama? Hız yapma ve trafiği şey yapmadan dolayı yakalandık. Ben araç değişmek şartındayım. Evet, size saçma salak bir şey diyeyim. Formula aracına geçtim. Evet, ben salak bir insan olduğum için formula aracına geçtim. Hiç umurumda değil. Önümü göremiyorum. Sorun da olmaz herhalde. Polisler beni kovalıyor lan. Ben ne yaptım ama? Formula aracı hani Allah belanı, ışıkları görünmüyor herifin. Galiba ön kanadımız yok. Evet, ön kanatsız başımıza kaldık işte. Yol yok. Oğlum, yol yok. Döner misin? Yok, ben önümdeki elemana gireceğim. Lan evet, sizi ne aldığım hakkında bir şey göremiyorsanız B M W M beş F doksan karbon fiber kaputlu halini almak istedim ama oturmaya çalışıyorum adam akıllı. Şimdi artık polisler düşünsün oğlum M beş F doksana karşı. T T Sport. Of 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 of. Bu nasıl yol lan? Ben buraya gelmiş miydim? Ha, sahil yolundayız ya salak. Kendime salak dedim böyle şey gibi.
Burada da F seksen iki geçtik arkadaşlar bu arada. Çok garip. Değil aslında yani, ne bekliyorsunuz? Duvara vurmamı falan mı yani?
Dolandırıcı.
Allah aşkına polisten kaçayım da ne oluyorsa olsun ya. Adama nasıl girdim? Polis yok lan etraf. Bu da yakalamış bizi ha. Dedi işte hız yapmak, şey yapmak falan. Polis yok ortada bu arada. Öyle bir sorun var. Oğlum siz ne kadar garip bir oyun lan bu. Yani hangi araçtan kaçtığımı da bilmiyorum ki. Düz gidiyorum, araç beni kovalıyor. Oğlum kim kovalıyor lan beni? Aracın sesi şahane. Oğlum bayıldım orada aracın sesine. İlk defa bir B M W'ye iltifatta bulanıyorum. Bulanıyorum. Ne, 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 ne alaka şimdi? Işıklar niyetine de sis farlarını da açmak zorundayım. Çünkü daha çok parlak, daha iyi. Fren. Mükemmel sürüyoruz. İçten sürer miyiz? Deneriz. Yok, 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 yok.
Rusiyada olanlar çıxın dərhal oradan. Putinin başçısını s**.
İçe bakıyorum abi. Aynı adama ikinci. Var mı lan beni yakalayacak? He? Kim yakaladı beni? Size şöyle söyleyeyim. İçteki orada bir şey var. Vites falan. Camın orada. Akıl dışı gibi. Onun yüzünden adamı göremedim. Çok saçma. Yani o yüzden dışarıdan sürmeye devam. Zaten de gayet de akıcı şekilde sürüyoruz. Yani benimki de şöyle oluyor. Konuşabilirsem. Şöyle diyeyim. Ee, nasıl artık konuşamıyorum. Yarış yaparken çok böyle az fren yapmaya çalışıyorum. Çünkü yarış araçlarının freni iyidir. Sonra araç dönmüyor falan ya da durmuyor. Olan bizim başımıza geliyor. Biraz gazlayacağım bu arada artık ya. Böyle polisin biri yakalasın bizi. Bu ne oğlum?
Uğur ıslak çekeceğim mi?
Salak da neyse şimdi yani bir şey demeyelim. O yüzden gaza devam. Oğlum polis yok lan, durun. Adam oyuna yeni başladı. Hemen birini yakalamaya çalışıyor. Ben gidiyorum yandan o yüzden. Fiyat var. Polise yeniledim. Çünkü polis yoktu am. Çok saçma. Gaz, biraz gaza basıyorum artık. Ama garip geldi yol. Ya ön lastiğimi mi vurdum? Arka şeyim gitti. Ne yaşadık orada? Şöyle gidelim. Yine Fastella'ya geldik gele gele. Oradan bir yerden ayrılacağım. Şöyle bir fren. Polis abi merhaba.
Bu ne?
Abi, gidemiyorum. Abi
Qurunun oduna yaş dayanacaq. Mən də sizə kömək eləmirəm.
yakaladı, yanıma geldi. Ceza falan yazıyor işte. Hız yapma, yarış yapma, yanlış yön, polise ve trafiğe vurma. Ben daha ne yapma? Şuradan bir yerden ayrılacağım artık. Terk ediyoruz buraları. Soldan gidelim. Çünkü hep aynı oğlum. Çok karanlık ama nedense. Şöyle çık yukarı bas.
Dönmeye çalış. Zaten dönene kadar ebem geçmiyor, dönmüyorum ha. Önde polis var. Bir polise hava atarım. Değil mi he? Polise hava atarız. Sonra kaza yaparız herhalde, bilmiyorum. Şöyle girelim. Doğru yoldan girdiğime inanamıyorum. İnanamıyorum. Doğru yoldan girdim. Polis gelecek ki abi. Lan. Geliyor mu orada ha? Lan vuruyor.
Ben de sizin ananızı avradınızı.
Bu abi bile mi? Kaç lan kaç. Kaçamıyorum. Polis yok. Geliyor mu? Işık var. Korkuyoruz. Gelemiyor galiba. Ama göremiyorum. Tekerin ağzını ettiğim için dönemiyorum. Abi burada ne yapıyoruz biz abi? Kaçtık lan polisten. Bundan sonra polise yakalanırsam video biter. Çünkü sıkmaya başladı. Hep aynı, hep aynı bok, hep aynı şey. Lan ne yeter ha. Buradan kurtulur muyuz? Galiba evet. Artık kurtulduk şehirden. Böylece hayatım daha iyi. Fren asıldık. Ama asılmamız şart yani bir noktada, öyle diyeyim. Allah polisleri azaltmasın, arttırsın da işte. Ya ben ne kadar salam.
Benden çocuk.
Gidersek artık son son polis göreceğiz. Dalga geçeceğiz, yapacağız. Yani ne yapabiliriz? Döner misin? Aa, ne polis. Şöyle hop. Duvara vurdum. Kaç. La kaç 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 kaç. La kaç kaç kaç. Oo, hayır. Nasıl yapacağız? Geri al. Sonra ileri. Allah. Adama da bir öpücük. Kaçarım. Hayır. Abicim görüşürüz. Ay, kaçmak için her şeyimi veririm. Allah belanı vereceğim derken o anlam değil. Hadi. Koru beni lan. Hayır. Uçuyoruz. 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 Ters dönme. Ters döndü. Ters döndü.
Ben Havalı Dönüşler serisinde hoş geldiniz. Bugün polisle beraber intihar ettik. Adam yanıma geldi. Kaldık, yok çıkmayacağız. Ne, ne yapabiliriz? Polis dibimizde. <laughs> Evet, bu videoda gördüğümüz üzere polisten kaçmayı denedik ama kaçınca neler olduğumuzu gördük. O yüzden gerçek hayatta da yapmayalım. Yani gerçek hayatta arkadaşlar polisten kaçtık falan abi. Siz salak mısınız ha? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İstediğiniz bir araç varsa söyleyebilirsiniz. Hoşçakalın. Bye.